Kriyoterapi.
Evet. Yani soğuk terapisi, e, eskiden sadece sporcuların yaptığı, eskiden televizyonlarda izlediğimiz zaman hay vay falan deyip Finlandiya'da işte insanlar saunaya giriyormuş, sonra koşarak
Evet.
buzlarla kaplı gölünü kırıp suyun içine giriyorlarmış ya da Rusya'da falan, evet.
Ciddi bir şok.
Anlaşılan o ki bu hormezis'in bir parçası.
Evet, hormezis.
Neydi hormezis? Konfor alanınızın dışına çıkın.
Dışına çıkmak, vücudu uyarmak.
Geçen gün Instagram'da ben bir paylaşım yaptım. Rahatınızı bozmazsanız rahat sizi bozar.
Evet.
Bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum.
<laughs> Çok güzel.
Rahatınızı bozmazsanız rahat sizi bozar. Rahatın sizi bozmasını önlemek istiyorsanız konfor alanınızın dışına çıkın. Vücudunuzu konforsuz tutma antrenmanları yaptırın. Kriyoterapi bunlardan birisi. Hı hı. Yani so, yani hava soğuk yürüyemiyorum. Kardeşim kalın giyin yürü. Biraz da üşüyerek yürü. Biraz üşüyerek uyu. Ama o üşütme kavramı hastalık olacak düzeyde üşümesin. Bizim kavramımız yine duruyor.
Değil tabii. O, o önemli.
Kriyoterapi özellikle wellness merkezlerinde çok yoğun uygulanan bir şey.